Allah'ın hanım kullarına vurmayın. Bu gece Muhammed'in eşlerine pek çok kadın geldi. Hepsi de kocalarından şikayetçiydi. Bu adamlar sizin hayırlılarınız değillerdir.
Kadınlar erkeklerle birlikte bir bütünü tamamlayan diğer yandır.
Yönettikleri insanlara, ailelerine ve sorumlu oldukları kişilere adaletli davrananlar Allahü Teala katında Rahman'ın yanında nurdan minberler üzerinde ağırlanacaklar.
Kadınlar hakkında Allah'tan korkun. Çünkü siz onları Allah'ın emaneti olarak aldınız ve Allah'ın adıyla nikah kıyıp onları kendinize helal kıldınız.
Allah'tan korkun ve çocuklarınız arasında adaletli olun.
Kişinin harcadığı en hayırlı para, ailesi için harcadığı, Allah yolunda cihat için hayvanını harcadığı ve yine Allah yolunda arkadaşları için harcadığı paradır.
Kıyamet gününde Allah katında konumu en kötü olacak insanlardan birisi, karısıyla beraber olup da onun özel hayatına ilişkin sırlarını yayan kimsedir.
Bir kişi sevabını Allah'tan umarak ailesine harcama yaptığında bu harcama onun için sadaka olur.
Mümin bir kimse eşine karşı nefret beslemesin. Çünkü onun bazı huylarından hoşlanmasa da hoşlandığı başka huyları mutlaka vardır.
Kim üç kız çocuğunun geçimini sağlar, onları terbiye edip evlendirir ve onlara güzel davranırsa cennet onundur.
Dört şey peygamberlerin sünnetlerindendir: Utanma, haya duygusu, güzel koku sürmek, misvak kullanmak ve evlenmek.
Kim rızkının bollaştırılmasını yahut ecelinin geciktirilmesini arzu ederse akraba ilişkilerini sürdürsün.
Hiçbir baba evladını güzel terbiyeden daha kıymetli bir bağışta bulunmamıştır.
Anne, baba cennet kapılarının en ortancasıdır. Bu kapıdan girme fırsatını ister kaçırırsın, ister yakalarsın. İster kaçırırsın, ister yakalarsın.
Kim anneyi yavrusundan ayırırsa Allah da onu kıyamet günü sevdiklerinden ayırır.
Sakın babalarınızdan yüz çevirip uzaklaşmayın. Kim babasından yüz çevirirse bu davranış nankörlüktür.
Kim göz göre göre çocuğunu inkar ederse Allah da onu rahmetinden uzaklaştırır ve gelmiş geçmiş herkesin önünde rezil eder.
Yavrum, ailenin yanına girdiğin zaman selam ver. Bu sana, ev halkına bereket olur.
Sizin en hayırlınız ailesine karşı en hayırlı olanınızdır. Ben de aileme karşı en hayırlı olanınızım.
Hazreti Ayşe'ye radıyallahu anh'ı Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem evde ne yapardı diye sorduğumda şöyle cevap vermişti. Ailesinin işlerini görür, ezanı duyunca namaz için çıkardı.